Yeni bir videodan herkese selamlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Daha doğrusu videomuza. Bugün arkadaşlar kutuda ne var? Gerçek vs oyuncak yemek yarışması yapıyoruz. Ve bu oyunda şimdi iki tane kutu getirecek bize kameramanımız. Ve biz onlardan hangisi gerçek olduğunu bilmeye çalışacağız. Ve en sonunda işte gerçeği bulan bir artı alacak ve onu yemeye hak kazanacak. Şimdi ilk ürünümüz gelsin. Evet, ilk ürünümüz geldi.
Ben kutu olduğum için önce ben seçeyim.
Üf, iyi. Şöyle mor ve pembe kutularımız var.
Ben
Seç bakalım.
mor.
Aç bakalım. Dur şöyle getireyim kamerayı.
Gerçek, gerçek arkadaşlar, benimki gerçek.
Ya of ya, Öykü artı bir aldı. Şimdi ben de bir açayım, benimkisini de bir görelim.
Ben bir tane yiyeceğim arkadaşlar. Gel.
Benimkisi de oyuncak. Yerim artık bunu. Üf ya, üzüldüm. Şimdi ay, Öykü artı bir puan aldı. Ay şu düştü. Öykü artı bir puan aldı. Şimdi ikinci ürünümüz gelsin. Evet, ikinci ürünlerimiz geldi. Şöyle göstereyim hareket ettirmeden.
Ben konuğum, önce ben seçiyorum arkadaşlar.
Ben bu sefer mor istiyorum ya.
Ama ben pembe.
Canım mor istiyor.
Arkadaşlar gerçek. Arkadaşlar bu arada yemin ederiz bilmiyoruz içinde ne olduğunu. Biz bakmıyoruz. Kameramız getiriyor.
Mutfakta hazırlayıp getiriyor.
Benimki gerçek arkadaşlar.
Ya yeter ya, ver böleyim ben sana. Ben de bir lokma alsam ya.
Yok ya. Sen kendi çikolatanı ye.
Dur bekle. <laughs> Dur yarısını açalım.
Ver canım.
Bekle dur. Böleyim.
Ay sanki bebeğim arkadaşlar.
Ya böleyim ama Öyküyü videoda ilerletmeyeceksin.
Ben bölmeyi biliyorum.
Aa, erimiş.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Isır. Değil diyor ya bebek gibi. <laughs> Şimdi Öykü artı 2 oldu maalesef. Şimdi üçüncü turumuza geçelim. Birazcık modum düştü çünkü Öykü artı 1 artı 2 aldı. Evet, üçüncü ürünümüz geldi. Dur Öykü.
Dur önce ben.
Göstereyim. Şöyle hareket ettirmiyorum. Seç bakalım.
Dur bir dakika.
Dokunma.
<laughs> Tamam.
Dokunma. Seç.
Pembe.
Ya yine mi pembe?
Doğru doğru. Arkadaşlar yemin ederiz bilmiyoruz. Yes yes yes.
Ya artı 3 oldu ya.
Sıcak soğuk soğuk gösteriyoruz.
Yemek zorunda değilsin. Sen misin?
Tamam yemeyeyim.
Eticin çıktı Öykü'ye de arkadaşlar.
Eticin, eticin.
Bir de gülüyor. <laughs> Şimdi dördüncü ürünümüz gelsin.
Gelsin.
Evet, dördüncü ürünümüz geldi. Şimdi ben seçiyorum. İçimden bir ses pembe diyor.
Ya o aldı bence.
Ha evet, doğru.
Evet.
Popkek. Küçük popkek. Öykü'de donat şey çıktı. Oyuncak.
Arkadaşlar
Merak etmeyeceğim.
arkadaşlar Bu arada abla bunu seri haline getirelim mi?
Bilmem. Arkadaşlar isterse olur.
Arkadaşlar seri haline getirmemizi istiyorsanız bu videoyu 15 like gelsin.
Hı.
Bu videoda eğer 15 like gelirse bunu seri haline getireceğiz arkadaşlar. He arkadaşlar bu arada abla.
Hı.
Sen hiç biz PKX'de çektik ya, onları yükledin mi? Bir yani böyle lay lay çektiklerini.
Biraz biraz yüklüyorum. Hadi 5. ürünümüz gelsin. Ben de artı bir aldım bu arada. Evet. Öykücüm hayır. Şimdi arkadaşlar 5. ürünümüz geldi. Öykücüm hangisini seçiyoruz? Taş kağıt makas bunu. Taş kağıt makas seçelim.
Dur bekle. Tamam. Umarım doğrudur.
Taş kağıt makas. Ya. Seç bakalım.
Hilesini mi diyorum? Dur.
Hadi. Ege.
Kesin değil ama neyse.
Bakalım kağıt çıktı. Gerçek. Bu neydi ki? Aa, limonata turuydu. Hemencik limonatalarımızı getireyim. Ve evet, limonatalarımızı getirdim.
Arkadaşlar
Öykücüm limonatanı göster.
bu arada size bir şey demek istiyoruz arkadaşlar. 100.000 abonede ya Maceracı Kardeşler kanalı 100.000 abone plaketi aldığında size PKXD ile ilgili bir sürprizimiz var.
Bilemiyorum, belki de PKXD ile ilgili de olamayabilir. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.